Arkadaşlar bugün sizinle Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta Survival Games oynayacağız. Onu biliyorsunuzdur tabii ki de. Şimdi olmaya çalışacağım. Ve bu abimizin tipi çok komik. Mark. Mickey. Ona aykırmış şu Mickey. Mickey. Evet, GG yapmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı? Survival Games'te bir gün yaptım. Ama olmadı. Şöyle zıplayayım. Evet. Geldik arkadaşlar istediğim yere. Çok güzel bir yer burası ha. Söyleyeyim arkadaşlar. Sizin böyle adınız, heykeliniz yazıyor. Bakın çok güzel. <laughs> Bir şekil arıyor. Evet. Of, yeni map bu lan. Şurada bakın hemen chest var. Abi başlamış. Bak şunu aç. Abi. Abi ikinci yukarı çıkmam gerekiyor. Şuraya gitmem gerekiyor. Allahu Ekber. Abi ne biçim iş yapıyorsunuz oğlum? Şu yukarıda da var. Ay abi şurada varmış. Bak şurada da var. Gördüm. Chest dünyası bulduk. İşime yarar eşya yok. Şuraya gidelim, inşallah kılıçımız çıkar. Ok çıktı en azından yani. Kötü bir şey çıkmadı. Aa, şu iti keseceğim. Gel buraya. Oğlum sen kimsin lan? Kimsin lan? Ben giyeyim be hemen eşyamı, dur. O artık hayatta vuramaz o. Hayatta vuramazsın oğlum sen. Dur sıkayım oku sana. Aha vurdum. Şu Elsa mı Melsa mı onu da sıkacağım gerizekalı ya. Gelin lan. <laughs> Terörist irtiyorum. Şurada bak bir chest var. Şöyle gideyim alayım ya. Oh my god, çok güzel. Setimi yaptım. Dur bir dakika. Hemen setimi yapıyorum. Hemen kız hızlıca kaç abi. Ana chest. Oh my god. Yemek. Aa, chestler dinlenmiş. Oh my god. Yok, içmeyeceğim.
Ben içeceğim o zaman.
Tamam hadi bay. Şu oku alacağım. İyi. İç iç sen iç. Ben kolayı zaten sevmiyorum. Oh my god. Ok sıkabiliriz şimdi arkadaşlar. Al şunu. Aa bak şu güzel silahları alırım. Çünkü bunlar gelişiyor, onu unuttum şimdi. Bir şunu hemen alayım. Yiyelim. Az. Al al al, yemekçiklerimizi al. Bunlar gelişmesin diye arkadaşlar yemekleri alıyorum. Şu silahı alacağım o kadar. Sonra onlar ben öldüğümde kullanırlar artık. Şunu alayım. Takayım artık. Şöyle.
Hoba hoba ah. Evet. Oba. Ah, silahları almadım. Hemen şunları alalım. Ok zaten pek işimize yaramayacak şey değil yani. Şurada üstte varsa bak çok güzel olurdu. Söyleyeyim. Şimdi bunları, şu kılıcı da alalım. Yani o kadar cimriyim ki hiçbir şey bırakmayacağım. Aa bak burayı sakladın mı kardeşim? Abi bırak artık şunları ya. Bırak ya bırak. Bırak adam eşyalarım alan gibi eşya buldum zaten. Kill me. Seni öldüreceğim lan. Öldüreceğim mi lan beni? Oh my god. Oh my god. Adam ne şekil ha. Oh, kaç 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 kaç. Biraz azaldı canım şimdi bakın. Oh my god, adam adam alıyor. Geber lan. Geber lan. Ha, geber. İşte budur. Ha, sen beni almaya çalışırsın ha. Almaya çalışırsın ha. Bu arada eğileyim de. Tamam yeter artık. Space ile vuracağım hepsini, görmesinler bizi de. Space'te biliyorsunuz. <laughs> Slime Man. Üzgünüm diyor. Okey. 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 Okey, okey. Tamam. Can sweet ok. Aa, o bana demiyormuş. Ben o chest'ten mi yenilendi? Aa, chest'ten yenilenmiş. Anam Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım ne çıktı? Aman Allah'ım dur şu seti de giyeyim. Aman Allah'ım bir şeyler oluyor dedim. Oha seti bak. Sete bakın lan. Maxik. Maxuk. Maximus. Oha diamond pantolon buldu. Geber. Geber lan geber lan. Evet. Taklaya geldi yani. Ölürsün böyle. Şimdi süper al. Deathmatch başlayacak birazdan. Abi ne kadar pro oynuyorum ya. Bu kadar proyum ki. Kimse önümde duramaz abi. Gel lan sen buraya. Kimsin lan sen? Kimsin oğlum? Kimsin oğlum? Abi elmayla dövüyorum o kadar işkence. Oh my god. Oh my god. Abi öleceğim mi ben, kaç ya. Adam benim şeyimi istiyor bak. Abi ne oradan buradan vuruyorsunuz lan? Oo kıskıymış o. Süper al süper al. Ye şunu ye ye. Allahu Ekber. Ok. Ok. Ben de ok diyorum abi. Çünkü ihtiyacım var.
Proyuz zaten. Ne iş, mesele yok. Yes. Evet. Slime Man. Çok iyi bir arkadaşlar slime. Slime Man nerede abi? Şu mu Slime Man? Bunlar kim? Error Man. Error Man. Oh my god. Oh my god. Aha. Aha, deathmatch başlıyor. Başlıyoruz arkadaşlar. Deathmatch'e kadar yaşadım. Bu arada yeneceğim lan. Evet, ne yapacağız? Oh my god. Oh my god. This is the balta. Oh my goodness. Oh my god. This is balta. Oh my god. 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 Kaç kaç kaç. Oh my godness. Bitiyor. Ne? Ne oldu lan? Hı. Tamam, bekle biraz. Şu video bitsin. Oh my god. GG yapabileceğim mi acaba? Bir dakika dayanabilirsem. Şu herifleri, bir tane herif kaldı sanırım. Aman pardon. Gel lan buraya. Kimi kafa tutuyorsun Ender? Ender tası Ender. Ender Ender, geber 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 geber. Geber. Gebersene lan. Şöyle. Geber lan. Geber. Ay. Annem, susar mısın?
Ha?
Susar mısın? Ya dövemiyorum ya. Gel lan buraya. Yürü lan, adamın senin az canı kaldı. Yürü. Yürüme lan, yürüme lan, yürüme. Gerizekalı. Nerede lan bu? Sinirim bozdu adam, 5 dakikalar beni koşturtuyor ya. Yeter lan artık, bu işi zor yoldan hallederim. Gel. Gel. Oh my god, sen de mi? Sen de mi lan? Sen de mi lan? Sen kimsin lan? Sen de sen kaldık lan. Geber lan. Oh my god, geber. PewDiePie. Yendim yendim. GG GG. GG, yendim. Budur. Aa, ama bak oğlum, neyse. Yendim ve bay bay.